Sayın Bakanım, araç filomuz daha da genişledi.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Türkiye'nin hava araçlarına verdiği öneme değinerek hava filosundaki personel sayısının yüz üçe ulaştığını kaydetti.
otuz bir tane hava aracımızın e, teslimiyle ilgili o töreni gerçekleştirdik ki bunların içerisinde yirmi tane Airtruk uçağımız var ve bu uçaklar üç ton su atma kapasiteli. E, bu yönü itibariyle bizim için oldukça önemli, havada üç saat kalabilen uçaklar. Yine e, bunlara vermiş olduğumuz tabii yüz on beş milyon dolarlık bir bedel var. Yani bu yirmi uçak için. Şu anda bunlar bizim envanterimizde olanlar. E, diğer taraftan biz e, altı tane kendi e, özel e, ormanla ilgili faaliyetlerimizde kullandığımız e, helikopterlerimiz var. Bu altı helikopter içinde kırk sekiz milyon dolar verdik. yirmi iki milyon dolara tekabül eden iki tane de özel uçaklarımız var ki bunlardan e, bir tanesi yirmi milyon dolara tekabül ediyor. Diğerleri de uçuşlarda kullandığımız uçağımız. iki bin yirmi bir yılında bizim on sekiz olan e, pilot sayımız şu anda otuz yediye çıktı. yirmi beş de bizim bu havada e, bize hizmet veren e, teknikerlerimiz var. O kardeşlerimizle birlikte toplam hava filomuzdaki personel sayımız da şu anda yüz üçe ulaştı. Yani bir taraftan uçaklarımızı kendi envanterimize kaydediyoruz. Bir taraftan buralarda değerlendirebileceğimiz, istifademize, e, bizlere hizmet edecek olan kardeşlerimiz, personel, bunları da artırıyoruz. Bir bilgi olsun diye söylüyorum. iki bin yirmi iki yılında biz elli beş uçak, on yedi, e, elli beş helikopter, on yedi uçak ve de sekiz İHA için yüz otuz dört milyon dolar bunlara bedel ödemiştik kiralama için. Şimdi tüm hava filomuzun iki yüz seksen altı milyon dolarlık bir parasal şeyi olduğunu, karşılığı olduğunu dikkate aldığımızda bizim mutlak surette kiralama yerine kendi envanterimizde kayıtlı hava araçlarımızın olması gerektiği aşikar. Geçen seneye göre bu sene, yani onu da uçak sayımızı e, yine on beş ama helikopter sayımızda altmış yedi olduğu halde yüz yirmi yedi milyon dolara yine sözleşmelerimiz devam ediyor. Amacımız bütün hava araçlarımızın e, bu ülkede e, üretilen e, hava araçları olması konusunda ciddi bir çabamız var.
Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü'nde araç teslim töreninde yaptığı konuşmada iki bin iki yılında sadece bin yüz yedi araç olduğunu anımsatan Bakan Kirişçi, şu anda dört bin dokuz yüz seksen bir tane araca sahip olduklarına dikkat çekti.
İnsan kaynaklarımız da çok önemli. Kara araçlarımız da çok önemli. Şu anda burada e, buradaki hem ormanın o cengaverlerini görüyoruz. Farklı kıyafetleri olsa da onların hepsi bizim cengaverlerimiz. Ormanın yiğitleri bunlar.
Bu kardeşlerimizin gerisinde duran araçlar da bizim olmazsa olmazımız. Yani bu araçlar da e, aynı kara kuvvetleri gibi e, nasıl hava kuvvetleri önemli ama kara kuvvetleri çok daha önemli. iki bin iki yılında sadece bin yüz yedi araç vardı. Buradan vatandaşlarımıza sesleniyorum. Pek çok alanda olduğu gibi bu alanda da Türkiye'nin kendine yeterliliği oldukça düşük düzeydeydi. Ama şu anda geldiğimiz noktada dört bin dokuz yüz seksen bir tane aracımız var. Bu araçlar da burada gördüğünüz gibi öyle ufak tefek araçlar değil. Bunlar ağır iş makineleri, ilk müdahale araçları, arazözler. Bunları böyle şey yapabiliriz. Ekskavatörler, greyderler, dozerler. Bütün bunların hepsiyle beraber o bin yüz yedi olan sayı şu anda dört bin dokuz yüz seksen bire geldi. Ve bu çerçevede de üç bin sekiz yüz yetmiş dört yeni araca biz tam on iki milyar lira para ödedik. Yani bugünkü güncel rakamlarla on iki milyar lira para ödedik.